Çok uzun süredir vlog çekmiyordum. Bugün çekmeye karar verdim. Önümüzdeki birkaç gün içinde Bali'ye gideceğim. Bali'ye bir yoga eğitimi için gidiyorum. The Yoga Barn diye uzun süredir takip ettiğim bir yer vardı. Bir şekilde tarihleri denk getirebildim ve yirmi bir günlük bir yolculuğa çıkıyorum. Yakın takip edenler bilir. Instagram'da takip ediyorsanız zaten daha iyi biliyorsunuz. Son birkaç yıldır çok fazla spor yapan bir insana dönüştüm ve bu beni çok mutlu ediyor. Yogayı öğrenmek istememin bir nedeni de aslında bu. Yani hangi pozlar vücudun nerelerine iyi geliyor gibi gibi biraz daha derinleşmek istediğim bir alan. yirmi bir günlük bir seyahat olunca bir bavul yapması biraz daha zor oluyor. Çok hafif bir bavulla gitmek istiyorum ki oradan alışveriş yapacak yerim kalsın. Natural ve hafifletici bir seyahat olduğu için çok da böyle ağır ağır gitmek istemiyorum. Neler koyacağımı sizlerle paylaşacağım. Bu pantolonlar tam bir Bali pantolonu. Mayonun bikininin üstüne giyerim. Yoga yapabilirim. Şöyle yeşili ve de mavisi. Büyük ihtimalle en çok giyeceğim ve beni kurtaracak pantolonlar olacak. Bu yelekleri Instagram'da bir video paylaşmıştım. Get Ready With Me. Onu da görmüşsünüzdür. İki rengini aldım. Tiny pantolonların böyle minik minik üstleri var. Şöyle çevirip bağlamalı gibi. Şöyle bir tulum götürüyorum. Şöyle çapraz asabildiğiniz bir çanta. Böyle direkt döndürebiliyorsunuz. Ve de birkaç farklı göz olduğu için en rahat kullandığım çanta. Özellikle Ali ile seyahatte de çok iyi oluyor. Bu yolculuk için de çok iyi olacak. Bol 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 spor taytım var. Burada spor üstlerim var. İki tane spor tulumum var. Buraya daha mayolar gelecek. Böyle bir elbise aldım. Siyah düz bir elbise daha. Burada şortlarım var. Şal olarak da yapabileceğim, pareo olarak da yapabileceğim böyle şeyler var. Üç tane şöyle pareo aldım. Bir tane uzun bir yine bikini üstü için pareo. Beyaz bir şort. Hep giydiğim, bütün videolarda da sorduğunuz, genelde hepsi Zara bu arada. Böyle askılı bodysuitler var. Şimdi biraz da kozmetik konuşalım. Doğal bir seyahat olduğu için ben de doğal ürünler götürmeye karar verdim. Ve bu sığla yağından bir merhem. Ben bunları birkaç ay önce aldım. Sonra düzenli kullandım. Sonra bu arada etkisini de gördüm. Bu vesileyle bu doğal kremlere geri dönmüş oluyorum. Bu Hint yağım. Benim genelde tatillerde yer değiştirdiğimde bağırsaklarım biraz yavaşlayabiliyor. Sindirimim yavaşlayabiliyor. Böyle zamanlarda yanımda mutlaka seyahatlere Hint yağı götürüyorum ve geceleri yatarken göbek deliğime birkaç damla Hint yağı damlatıyorum. Ne kadar işe yaradığını size anlatamam. İnanılmaz iyi geliyor. Yani bunu doktorunuza danışmadan yapmayın. Bu gül, gül suyu serinlemek için. Hem de orada sokaklarda biraz böyle çok egzoz olabiliyormuş. O zaman böyle fıs fıs sıkarım diye düşündüm. Bu frankincense yağından size çok bahsediyorum. Bunu farklı bir yağla açıp yüzüme sürmeyi çok seviyorum. Mesela Hindistan cevizi yağı olabilir. Bu kremi yeni aldım. Çünkü yine de canım böyle bazen normal krem istiyor. Doğal, içinde bal kabağı varmış. İlk defa deneyeceğim. Benim fix kaş ve kirpik Makeup by İrem Yanar. Hailey Bieber'ın, Hailey Bieber'ın, Hailey, Hailey neyse. Onun Instagram'ında görmüştüm. Böyle bir yüz masaj cihazı.
Çok çok iyi geliyor yüzüme. Bu da her tatil mutlaka yanımda. Ya içine bu frankincense'ı koyup yüzüme sürmek için kullanıyorum ya da şunu kullanmadan önce yüzüme sürüyorum. Bu arada bu başka ürünlerle de yapabiliyorsunuz. Yani böyle aydınlatıcı bir serum koyup onunla da yedirebiliyorsunuz. Hem yüz kaslarını çalıştırıyor hem de o serumun iyice cildin içine işlenmesini sağlıyor. İsterseniz bununla ilgili ayrı bir video çekerim bu arada. Nane yağı. Uçaktan sonra falan boynum çok tutabiliyor. O zaman bunu yine bir yağla beraber açıp boynuma sürüyorum ve çok iyi geliyor. İkincisi, yine sindiriminizin zorlandığı noktalarda göbek deliğinize birkaç damla nane yağı damlatabilirsiniz. Tabii ki unutmuyorum. Oradan vloglar daha paylaşayım ister misiniz ya da neleri paylaşmamı istersiniz? Onları da bana yazın. Umarım keyifle izlediniz. Görüşeceğiz. Hoşça kalın.